Evet. Evet arkadaşlar, başladık mı videoya? Sesini bir açayım. O ses çok yüksek. Arkadaşlar, bugün dükkana ücretsiz kutu gelmiş. Şimdi hep beraber onu açacağız. Ve Brawl Pass'teki kutuları da yakında açmayı planlıyorum. Benim kardeşlerim birkaçını açmış ama hiç sorun değil. Ben sizler için kasacağım. Kutusu. Arkadaşlar, kutu gelmedi. Arkadaşlar, tam ağzına bastık. 12 yazdık. Kostüm karakter bir şey ver. Vermezse çok özür dilerim. Şükür. Kostümü karakter mi? Ya şu kalpli El Primo'dan verecek ya. Hiç sevmiyorum. Neyse ben şimdi seç diyelim. Oyuncu simgesi. Spreyi verdi Poco'ya. Altın lazımdı bize. Altın dışında her şeyi verdi. Ama altına ihtiyacımız olmasa altın vermez. Arkadaşlar, bu arada ben bayağıdır bir video atmıyorum. Hesaba bir bakar mısınız? Bekleyin. 13 savaşçı hesap. Şu hesap bakın. Arkadaşlar, Pem bu arada kötü bir karakter değil arkadaşlar. Pem'i oynayın. Çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, şimdi biraz aşamalı bakalım. Tamam, o zaman oynayalım arkadaşlar. O bir maçı. Karakter seç.
Edgar alayım arkadaşlar ya, adamlara derim iyi bir saldırın da karşı rakip şeyler alırsa ben bu arada çok kötü nane yerim. Umarım şeyler almazlar. Umarım şeyler almazlar. Umarım şeyler almazlar. Oh, karşıya şeyle gelmemişti. Chester da sıkıntı. Ben niye Chester almadım harbi? Aklıma gelmedi. Şuradan bir ultimizi dolduralım. Ulti dolduğu gibi adamları atlayacağım. Benim bakalım benim neyim yok. Sert iniş, yıldız gücüm yok. Ama ben gerçekten bir sert. Ölmedim arkadaşlar. Şu anda ben Chester beni öldürmedi. Ben Chester'ı öldürdüm, biliyor musunuz? Oyun hata verdi. Kesinlikle. Gel bakalım buraya. Ama hocam ama itirazım var. Şeytan var ya, bir daha elmas kapmacı gelsin, Chester alacağım. Bir de arkadaş Chester neymiş? Video dışında ben Chester oynasam belli olmaz. Videoya geldim. Takıma bak. Video dışında çok güzel takımlar geliyor. Aa. Benim bu kin beslemem çok kötü bir şey. Sakın siz olun, kin beslemeyin. Crow derlendi bizim Crow. Aa, şunu atlayayım. Gelin buraya, gelin. Gelemiyor. Aa! Birkaç gündür yoğunluklar yüzünden video atamıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Atkıları Edgar'ı dövüyor. Crow dislike basıyor. Piper arkasını dövdü. Bizim takım gitti ya. Bir maç kazansak Propis'ten ödül açacağız. Onu da sizinle açıvereyim dedim. Bekle şuradan arkadaşlar, savaş gününden ben birkaç kişi arkadaş ekleyecektim. Video dışında onları unuttum. Ramazan'a arkadaşlık isteği göndereyim. Çok durumda. Yok şey. Bir daha oynayalım. Bu sefer elmas kapıcı gelirse şey alacağım. O ödül abi. Piper alacağım. Hem arkadaşlar o zaman çalılarda vuracağım. Yıldız gücünü aktif edeceğiz.
I'm sugar and spice.
Bak süper basacağım gittim mermiye ateş ettim yanlışlıkla. Aa, yakınıma girdi. Ya yakından vurmuyor ki Piper. Ama uzaktan tek diyor. Yakından vurmuyor karakter, uzaktan tek diyor. Sniper abi. Piper'ın rakipteki Piper'ın 137 canı kaldı. Ben de bundan bahsediyorum. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar ya. Aa! Keşke ultiyi bassaydım. Ama aklıma gelmedi. Ama maç bitmiş. Kaybettik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Dalga şu anda delilenmek üzereyim. Bir daha oynayayım. Arkadaşlar bu turu kaybedersem bir dahaki videoyu zor görürsünüz siz. Bakayım. Elmas kapmaca Chester alacağım demiştim mesela. Harita değişmiş. La, harita değişmiş ya bu sefer de. Ne yapayım, Piper mı alayım? Allah Allah. Elmas kapmacada Piper çok mantıklı. Aa, karşıya kaza gelmiş. Kesinlikle kazanacağız eminim. Ben burada uçkurun etrafını koruyacağım. İnternet gidiyor. Çok, hem de çok kötü internet gitti. Kazıya bak kazıya. Arkadaşlar adam çok kötü oynuyorum. Neden? Daha ulti dolduramadık ya. Abi Kaze ne ara yanıma geldi? Işınlanıyor mu bu? Bunun fırlaması gerekmiyor mu ileriye? Bunu da kaybettik. Kazıya bak kazıya kazıya öldürürsün ben de. Ay o ölseydi çok güzel olacaktı ya.
<laughs> Biri yandı, diğer ikisi de düştü. <laughs> Arkadaşlar, benim bir lafım vardır. Aa, agam gelmiş. Miroş ya da ben ya da lan davet edeyim. Miroş gel kardeşim. Dostluk savaşı nerede? Miroş acil gel reis. Black Pearl kim ya? Ben böyle birini tanımıyorum. Miroş nereye gitti? Aman gelmese gelmesin, çok sonunda. Bir ondan yardım istedim. O beni sattı gitti. Aşama kasmamı yardım ediyor her zaman. O adam sayesinde arkadaşlar ben bu altını bire ulaşabildim. Adam da Allah razı olsun ya. Knockout arkadaşlar. Edgar seçmiş adam.
Neler oluyor burada?
Arkadaşlar ben de şimdi Piper seçiyorum. Piper çok güzel oynuyor. İnanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biz bugün gün kaybediyoruz. Çünkü ben Edgar almadım ama adam hiper şarjı var, daha iyi. Ben şimdi gelelim bir tek ben burada adamları vuracağım. Başka bir görevim yok benim. Çünkü adamların bir milim daha yakınına gidince adamlara sivrisinek ısırdığı gibi oluyorum. Aa! Ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Ta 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 ta. Ya ultiyle basamadım. Bastım da oyun algılamadı ya. Her şey bu elden kalmış. Adam ultisi de dolmak biliyor ya. Ya bir aksesuar bastım. Yıkıyor. Oy! Allah seni. Edgar. <laughs>
This is so lame.
Acil kaç buraya. Adamlar yanıma gelseydi kaçış aleti olarak kullanacaktım. Chester. Aksesuar başa gitti. Adam canının yarısı gitti. İyi tarafına bakalım. Yana yana öleceğim değil mi? Ya hani ben sniper'dı. Uzaktan tekliyor Piper. Ben oynayınca teklemiyor. Ve ben niye mermi tutturamıyorum? Herkes tutturuyor da. Allah Allah. Arkadaşlar ya bir kutu açacağım ya bir maç kazanıp. Maç kazanınca kutu açacağım. Ama kazanamıyorum. Sorun geldi. Video dışında öğrendim arkadaşlar. Edgar kasaya çok kötü hasar vuruyor. Adam yanıt vermiyor arkadaşlar. Ben akıl hastanesinde yatmadan siz videoyu likelayın. Yoksa ben aslında akıl hastanesi masraflarımı karşılayamam. Savaş topu. Ben diye gider. Aa bak Chester'da var. Şimdi de alabilirim karşıma gelir diye. Karşı Edgar gelmiş. Nasıl? Main Edgar. Kimin main Edgar'mış göstereceğim ben sana çocuk. Adam aksesuar kullanma şekli biçimi şaka mı? Aa, bu nereden geldi? Nereden geldi arkadaşlar? Gören varsa yorumlara yazsın nereden geldi gören varsa. Emiliano gol attı. Emiliano Martinez mi? Aa, dur, dur, dur. Oy kral gol attı kralınız. Arkadaşlar FC videoları siz merak etmeyin. Bu nasıl bir ulti? Çok güzel bir ulti attım. Bak arkadaşlar ya. Bir ultiyi yanlış attım diye maçı kaybettirdim. Çok güzel ya. Arkadaşlar ben bu böyle devam edersem 6-1'den düşeceğim. Beni en iyisi videoyu da burada noktalayayım. El Primo'yu tümüyle videoyu kapatmak istiyorum ben.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben de şuradan çıkarttığımız, ben de şu kartları düzenleyeyim. Sonra koyuvereyim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve görüşmek üzere.